Arkadaşlar, Aytekin'le günlük rutin çalışmamızı yapacağız. Aytekin biraz gönülsüz ama yine de bakacak benimle. Değil mi anneciğim? Evet. Baba. Bay bay. Düzgünce söyle. Bebek. Berber. Ne yapıyor? Saçı kesiyor. Berber de. Aferin. Biber. Biber. Bomba. Paspas. Pembe. Aytekin düzgünce söyler misin? Düzgün otur. Pembe. Pipo. Pipet. Hadi anneciğim bunu bitirelim, başka bir şey yaptırmayacağım. Söz. Pinpon. Top oynuyorlar. Pinpon. Evet, pinpon de. Aferin. Bu ne? Popo. Pon pon. Pompa. Fır fır. Evet. Tahta. Tartı. Testi. Tırtıl. Turta. Dede. Dudak. Düdük. Çek çek. Çiçek. Çocuk. Çöpçü. Cacık. Cici. Buraya bak. Cici. Civciv. Civciv. Söyler misin? Civciv. Cüce. Mantar. Küçük. Bu da küçük. Küçük de anneciğim. Küçük de. Tamam, o büyük. Bu da küçük. Küçük de. Aferin. Nine. Nane. Saksı. Sosis. Susam.
Zikzak. Zikzak. Şaşı. Şaşı.
Ş, Ş, Ş,
Şişe. Şimşek.
Ş,
Hal hal.
A,
Kaka.
A, M,
Kaka yapmış. Köpek.
O, K, K,
Kaykay. Gaga.
K,
Gölge.
A, M,
Evet. Yoyo.
O,
Lale.
L,
Leylek.
L, L,
Lüle. Evet. Şimdi diğer kitabımızda hızlıca geçelim şarjım bitmeden. Ayı.
A, U,
Arı.
A,
Düzgün otur anneciğim. Acı.
A, Ç,
Aşı.
A, S,
Ağız.
I,
Ahır.
A, U,
Ada.
A, Ç,
Adam.
A, Ç,
Ne?
M,
Adam.
A, T,
Ağaç.
A, Ç,
Ayak.
A, Ç,
Ayak.
A, A,
Tamam, suyunu iç hızlıca. Alo. Alo.
A,
Etek.
I, T, A, A,
Tamam, aloyu sonra bakarız anneciğim. Alo deyince aloya bakmak istedi. Gel, ver bana onu. Heh.
A, I, T,
Eşek. Erik.
I, T, A, U, M,
Erik. Hı hı. Işık. <laughs> Işık.
I, S,
Aferin. Ilık. Ilık.
I, U,
İnek.
I, E, I, T,
İki. İkiz.
A, M, M,
İkiz. Evet. İlaç.
I, A, M,
Evet. İlaç de.
A, M, A,
Hap. İlaç.
I, T,
Omuz.
O, M,
Aferin. Obur.
A, O,
Şişko.
Şişo.
Otel.
Üç.
Oda.
O.
Oda.
O.
Odun.
O.
Ocak.
O.
Ocak. Oje.
A. Ç.
Oje.
Ç.
Düzgün otur anneciğim. Oje.
Ç.
Okul.
O. K. A. Ya ya ya.
Bayrak.
Baba.
Bay bay değil. Bayrak.
Ba. Ba.
Oley.
E.
Ödev.
2.
Ödül.
3.
Öküz.
3.
Bu ne?
3.
Uçak. Uzay. Uzay.
3.
Ütü.
3.
Aferin. Üzüm.
3.
Bitti.
D.
Birazcık da buna bakalım mı?
A.
Buna bak.
A.
Ay düştü. Araba düştü. Aytekin atı bulur musun? At.
B.
O ne?
Güneş.
Güneş.
Güneş. Güneş.
Evet. Atı bul.
Güneş.
At nerede? At. At. A harfinde. At. A harfi nerede oğlum? Hadi bul bakalım. Aferin. At dedi bak. B'ye bas. B'ye bas. Balık.
P.
Fil. Evet. B'ye bas. B ne? Balık. Evet. Şarjım bitecek. Neyse hadi kapatalım. Bay bay de anneciğim.
Bye.
Öpücük at.
Bye.
Görüşürüz.
Bye.